Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak köpekler neden ot yer, bu konu hakkında konuşacağız. Köpeklerin ot yemesi sıklıkla merak edilen bir davranıştır. Bu durumun kesin bir nedeni olmasa da çeşitli teoriler ve gözlemler sayesinde bazı açıklamalar getirilebilir. Köpeklerin ot yemelerinin en yaygın nedenleri: mide rahatsızlıkları, sindirim sistemi sorunları, gaz, şişkinlik, hazımsızlık gibi durumlarda köpekler ot yiyerek midelerini rahatlatmaya çalışabilirler. Kusmayı tetikleme. Bazı köpekler, özellikle yedikleri besinlere alerjisi varsa veya zehirlenmişse, ot yiyerek kusmaya teşvik eder ve böylece vücutlarından zararlı maddeleri atmaya çalışırlar. Eksik beslenme. Bazı köpekler, beslenmesinde eksik olan lif veya diğer besin maddelerini tamamlamak için ot yiyebilirler. Doğal içgüdü. Köpeklerin ataları olan kurtlar da ot yiyebilirlerdi. Bu davranış, sindirim sistemini düzenlemek, parazitleri düşürmek veya eksik besinleri tamamlamak gibi farklı amaçlara hizmet edebilirdi. Bu içgüdü, evcil köpeklerde de kısmen kalmış olabilir. Çevresel etkenler. Bazı köpekler, otların üzerindeki böcekler veya diğer küçük canlılar nedeniyle ot yiyebilirler. Can sıkıntısı veya merak. Bazı köpekler, özellikle genç ve enerjik olanlar, çevrelerini keşfederken otları tadabilirler. Köpeğiniz ot yediğinde ne yapmalısınız? Miktarı gözlemleyin. Az miktarda ot yemesi genellikle zararlı değildir. Ancak aşırı miktarda ot yemesi veya kusması durumunda veterinerinize başvurmanız önemlidir. Otun türüne dikkat edin. Bazı bitkiler köpekler için zehirli olabilir. Bu nedenle köpeğinizin yediği otun türünü belirlemeye çalışın ve veterinerinize danışın. Beslenmesine dikkat edin. Köpeğinizin beslenmesinin dengeli ve besin açısından zengin olduğundan emin olun. Düzenli veteriner kontrolleri. Köpeğinizin genel sağlığını takip etmek için düzenli olarak veterinerinize götürün. Özetle, köpeklerin ot yemesi tamamen normal bir davranış olabilir. Ancak bu durumun altında yatan nedeni anlamak için köpeğinizin diğer belirtilerini de gözlemlemek ve veterinerinize danışmak önemlidir.